Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir video anlatımıyla yine karşınızdayım. Bugün sizlere sayı değerini ve basamak değerini aynı sayfa içerisinde göstereceğim. otuz üç sayısının birler basamağındaki üçün sayı değeri üçtür. Onlar basamağındaki üç sayısının sayı değeri ise üçtür. Yine aynı sayının otuz üç sayısının basamak değerine bakalım. Ee, karşılaştırmayı daha rahat yapabilmeniz için aynı sayfa içerisinde gösteriyorum özellikle. Birler basamağındaki üçün basamak değeri, elimizi üç yapıp birer birer sayıyorduk. Birler basamağı olduğu için bir, iki, üç. Onlar basamağındaki üç rakamının basamak değerini bulurken ise elimizi yine üç yapıyoruz. Bu sefer onar onar sayıyorduk. Niye? Çünkü onlar basamağında. on, yirmi, otuz. Bir başka işleme bakalım. Sayımız kırk yedi. kırk yedinin sayı değerini bulurken birler basamağındaki yedinin sayı değeri yedidir. Onlar basamağındaki dördün sayı değeri dörttür. Basamak değerine bakalım hemen kırk yedi sayısının. Birler basamağındaki yedi rakamının basamak değerini bulurken elimizi yedi yapıp sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Onlar basamağındaki dördün basamak değerini bulmak için yapmamız gereken yine neydi? Elimizi dört yapıyoruz ve sayıyoruz. on, yirmi, otuz, kırk. Neden onar onar saydık? Çünkü dört onlar basamağında olduğu için. Sayımız on. on sayısının birler basamağındaki sıfırın sayı değeri sıfır. Onlar basamağındaki birin sayı değeri birdir. Basamak değerine bakalım hemen. Birler basamağındaki sıfırın basamak değeri sıfırdır. Onlar basamağındaki birin basamak değeri ise ondur. Başka bir soru. yirmi altı sayısının birler basamağındaki altı rakamının sayı değeri altıdır. Onlar basamağındaki iki rakamının sayı değeri ikidir. Basamak değerine bakalım yirmi altı sayısının. Birler basamağındaki altının basamak değeri altıdır. Onlar basamağındaki ikinin basamak değeri sayalım on, yirmi, yirmidir.
otuz dört sayısının birler basamağındaki dördün sayı değeri dörttür. Onlar basamağındaki üçün sayı değeri üçtür. Basamak değerine bakalım. Birler basamağındaki dördün basamak değeri dörttür. Onlar basamağındaki üçün basamak değeri ise otuzdur. Bugünkü videomuz bu kadar. Karşılaştırma videosuydu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.